Buyurun sorunuzu alalım arkadaşlar.
Evet Sayın Bakanım, öncelikle Bolu'ya hoş geldiniz. Bolu'da hastane yatırımları ile ilgili müjdeler açıklayacağınızı biz siz buraya gelmeden öncesinde Sayın Hocamızdan öğrenmiştik. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Bir ikinci sorum yan ana dalla ihtiyaç söz konusu ve yan dal diyelim ona ihtiyacı artmakta.
Yan dal mı, ana dal mı?
Bununla ilgili bir çalışma var mı? Bir üçüncü sorum da yarın 14 Mart Tıp Bayramı. Özveriyle, büyük özveriyle çalışan hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızın için en önemli günlerden bir tanesi. Tüm sağlık çalışanları ve hekimlerimize bir müjdeniz olacak mı yarına dair? Mesajınızı da alalım bununla ilgili.
Onu yarına bırakalım. Yarın 14 Mart Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla İstanbul'da hekim arkadaşlarımızla bir arada olacağız.
Öyle mi diyelim? Peki. Peki.
Tıp ödüllerimiz olacak. Hizmet ödüllerimiz olacak. Yarın iftardan sonra inşallah İstanbul. Değerli basın mensupları, hastane ile ilgili bildiğiniz gibi Bolu'da bir eğitim araştırma hastanemiz var. Üniversite hastanesi. 340 yataklı bir hastanemiz. Ama giderek eskidiğini de biliyoruz. Ve Bolu'nun ihtiyaçlarının da daha da arttığını biliyoruz. Bu çerçevede inşaatı devam eden 250 yataklı fizik tedavi hastanemiz şu an %30 seviyesinde. Bir diğer hastanemiz ise Kadın Doğum Çocuk Hastanesi. Bununla ilgili de haftaya ayın 20'sinde, yani haftaya bugün çarşamba günü ihalesi yapılmış olacak. 47 bin metrekare kapalı alanlı Kadın Doğum Çocuk Hastanesi. Fizik Tedavi Hastanesi de 64 bin metrekare kapalı alanlı büyük bir hastane. Bunun dışında özellikle bizim Bolu'da ihtiyaç olarak gördüğümüz talebin artmasıyla birlikte yatak kapasitesini daha da arttırmamız gerektiğini biliyoruz. Bu çerçevede eski devlet hastanesinin olduğu yere 150 yataklı Ruh Sinir Hastanesi ile birlikte ilave 600 yataklı şehir hastanesi konseptinde bir hastane çalışmamız var. Dolayısıyla o durumda 1000 yatağın üzerinde olabilecek eğitim araştırma hastanesi fonksiyonuyla hizmet verecek bir hastaneye sahip olmuş olacağız. Bunu geciktirmeden hızla yapmak istiyoruz. Kadın Doğum Hastanesi'nin zaten ihalesi haftaya aynı kampüste dediğim şekilde 600 yataklı ilave hastaneyi planladık.
Bir diğer sorunuz ise yandal uzmanlığı ile ilgili. Yandal uzmanlığı ile ilgili %50'ye yakın başvurularda boş olan alanlarımız söz konusu idi. Bununla ilgili bir takım düzenlemeler yapıldı. Kanun maddesi meclisten bildiğiniz gibi geçti ve yayınlandı. Özellikle yapılan tavan ücrette bir artış söz konusu oldu. İlave olarak da bir taban ilavesi yapılmış oldu. Bunun dışında önümüzdeki dönemde meclis açıldıktan sonra sağlık paketinin içinde düşündüğümüz, öneri olarak düşündüğümüz bir durum daha var. Özellikle yandal uzmanlığı ile ilgili mecburi hizmet çok gündeme getirilir. Mecburi hizmete uzmanlıktan sonra imtihana girebiliyorsunuz ama mecburi hizmetin yarısını tamamlamadıkça başlamıyorsunuz yandal uzmanlığına. Biz bunu mezun olduktan sonra imtihanı kazanan, yandal uzmanlık sınavını kazanan arkadaşlarımızın mecburi hizmetin yarısını tamamlamayı beklemeden kazandıktan sonra başlayabilecekleri şeklinde bir düzenlemeyi yakında getirmiş oluyoruz. Bu düzenlemenin de önemli olduğunu düşünüyorum. Yani pratisyenken nasıl uzmanlık sınavını kazandığınızda başlıyor iseniz ve devamındaki mecburi hizmetten sorumlu değilseniz, benzer şekilde uzmanlık sonrası da kazandığınız yandal uzmanlığında mecburi hizmetin devamından sorumlu olmayıp hemen başlama imkanı verilmiş olacak. Bu son derece önemli olacak ve yandal uzmanlığına zaten şu an yapılan düzenleme ile 2 hafta önceki imtihanda %100 doluluk söz konusu oldu. Ben bu düzenleme ile özellikle mecburi hizmet beklentisinin de önemli oranda yandal uzmanlığına tercihi daha da önemli oranda arttıracağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın.
Arkadaşlar teşekkür ederim.